Merhaba, hoş geldin. Bu videoda hem kızlarla hem de diğer insanlarla konuşmalarında insanların seni daha dikkatle dinlemelerini, söylediklerine daha çok önem vermelerini, senin liderliğin altına girmelerini ve dışarıdan bakanların da konuşmayı senin grubun lideri olduğunu düşünmelerini sağlayacak önemli bir teknikten bahsedeceğim. Bu tekniği hem kızla konuşurken hem de kızın senin arkadaşlarınlayken dışarıdan gördüğü durumlarda hakkındaki düşüncelerini değiştirmesi için kullanabilirsin. Tekniğimizin ismi Eğilme, Geri Çekil tekniği. Aslında bu konuyu da birçok şeyi öğrendiğim gibi insanları gözlemleyerek öğrendim. Günün birinde epeyce dolu bir kafede arkadaşlarımla oturuyordum. Arkadaşlarım kendi aralarında koyu bir ekonomi sohbeti yapıyorlardı. Ben de bunu fırsat bilerek biraz etrafı incelemeye karar verdim. Ortamda bir sürü erkek erkeğe, kızlı erkekli, kız kıza oturan grup vardı. Onları gözlemleyip nasıl bir ruh halinde oldukları ve konuşmayı kimin yönlendirdiğine dair bilgiler edinmeye çalışıyordum. Önce kızlara bir göz gezdirdim. Gayet hararetli ve hareketli bir biçimde bir şeyler tartışıyorlardı. Sonra erkeklere baktım. İçlerinden biri biraz daha ağır hareket eden oturaklı bir tip gibiydi. Diğerleri ise daha canlıydılar. Son olarak dikkatimi kızlı erkekli gruba verdim. O grupta yanlış hatırlamıyorsam üç erkek, dört de kız vardı. Ve üç erkeğin üçü de kızlarla flört modunda sohbet ediyordu. Bu üç erkekten birisi diğerlerinden tamamen farklıydı. Diğer adamlar konuştukları kızın dikkatini kendinde tutmak için çırpınıp dururken bu adam çaba sarf etmeden kızın dikkatini üzerine toplamıştı. Konuşmayı da o yönlendiriyordu. Onu daha yakından incelemeye ve diğer adamlardan farkının ne olduğunu düşünmeye başladım. İlk etapta gözüme çarpmamıştı ama inceledikçe ondaki kilit özellik ortaya çıkıyordu. Adam bu özelliği sayesinde hem kızla diğer tiplerden çok daha iyi iletişim kuruyordu hem de dışarıdan sanki o kızın peşinden koşuyor gibi değil, kız onun peşinden koşuyor gibi bir görüntü ortaya çıkıyordu. Yan masalara bakınca bir anda fark ettim ki o masalarda da konuşmayı yönlendiren kişilerde bu özelliğin birebir aynısı var. Kız veya erkek olması fark etmeksizin. Neydi bu insanları farklı kılan bu özellik? Bu özellik adamın kızla konuşurken geriye yaslanmış, kıza ve konuşmaya hakim bir şekilde oturuyor olmasıydı. Diğer adamlara bakınca bu fark çok daha netleşiyordu. Onlar kızların burnunun dibindeydi ve kızın dediklerini dinlemesi için yalvarır gibi kıza doğru eğilip onun ilgisini üzerlerine tutmak için çabalıyorlardı. Bu arkadaşınsa böyle bir hali yoktu. O geriye yaslanmış, anlattığı şeyi kimsenin dinleyip dinlememesini önemsemiyorcasına anlatmaya devam ediyordu. Burada durum diğerlerinin tam tersiydi. Adam geriye yaslandığı için kız öne doğru yaklaşmak zorunda kalmıştı. Bu durum kız konuşurken de aynıydı. Bu adam geri yaslandığı için kız öne eğilerek ona dediklerini dinletmeye, yani bir anlamda adamın ilgi ve dikkatini üzerinde tutmaya çalışıyordu. Etraftaki diğer gruplara tekrar bakınca bu gözlemin ne kadar doğru olduğunu fark ettim. O gruplarda da konuşmayı yönlendiren tip geriye yaslanmış bir şekilde karşındakine kendini dinletmek için öne eğilmeden kendinden emin bir şekilde konuşmasını sürdürüyordu.
Gözlemim netti ve işe yaradığına dair sinyaller de çok kuvvetliydi. Ama ben yine de bu gözlemi kendim de denemeye ve işe yarayıp yaramadığını görmeye karar verdim. En yakınımda arkadaşlarım vardı. Dolayısıyla onlar deney malzemelerim oldular. Konuştukları konunun ne olduğunu yakaladıktan sonra bir noktada konuşmaya girdim ve geriye yaslanıp sesimi onlara dinletmek için yükseltip tizleştirmeden, yani hafif alçak bir sesle konuşmaya başladım. Bir de baktım ki hepsi pür dikkat beni dinliyorlar ve beni anlamak için öne doğru eğiliyorlar. Bunu görmem dediklerime olan güvenimi iyice arttırmıştı. Bu sayede daha rahat ve kendimden emin konuşabilmeye başladım. Tabii bunlar güzeldi ama sonra fark ettiğim şey daha da güzeldi. Konuşmanın ortasında fark ettim ki etraftaki kızlar da içinde bulunduğum grupta lider görüntüsü çizdiğim için bana bakmaya başladılar. Tıpkı benim bu adam ve da ne var da bu kız bu adamın üzerine bu kadar gidiyor dediğim o adamla ilgilendiğim gibi. Bu bilgiyi daha sonra birçok ortamda uyguladım ve özellikle kızlar üzerinde ciddi anlamda işe yaradığını gördüm. Bu yaklaşımım birçok kızın senden hoşlanmasını sağlayacak kilit nokta bile olabilir. Çünkü sohbetleri yönlendirebilmek ve karşındakinin senin liderliğin altına girmesini sağlamak gerçekten çok etkili şeylerdir. Senden bu hafta boyunca bu bilgiyi kullanmanı, kızlarla konuşurken nasıl durduğuna, kıza doğru eğilip eğilmediğine, ona kendini dinletmek için sesini yükseltip yükseltmediğine dikkat etmeni istiyorum. Eğer bu konuda hata yapıyorsan bunları düzelt. Diyaloglarında rahatça geri yaslanmaya ve gerektiğinde sesini alçaltıp karşındakinin dikkatini tamamen kendine çekmeye başla. Buradaki en önemli adım kendini öne doğru yaslanırken ya da çabalamaya başlarken yakaladığında geri yaslanmak ve daha alçak bir sesle konuşmaya devam etmektir. Bunu yaparsan kısa sürede bu beceriler otomatikleşir ve fazla çaba sarf etmeden istediğin kıza kendini dinletebilmeye başlarsın. Tabii ki konuşma konusunda öğreneceğin daha pek çok egzersiz var. Son olarak sana hayatımda sık sık gözlemlediğim ve dehşet önemli olduğunu düşündüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. Çoğunlukla insanlar bir şeyi çok fazla istediklerinde onu elde etmek için ellerinden geleni yapacaklarına dair kendilerine sıkı bir söz veriyorlar. Bunun yaygın örneği diyet yapmak isteyenler. Sorunu düzeltmeleri gerektiğini fark ettiklerinde yaz geldiğinde fazla kilolarından kurtulacaklarına ve iyi bir vücuda sahip olacaklarına ant içiyorlar. Doğrusu ilk hafta her şey çok da iyi gidiyor. Doğru yemekler yiyorlar, egzersiz yapıyorlar ve motivasyonlarını yüksek tutuyorlar. Ne yazık ki ikinci ve üçüncü haftadan sonra bu kişilere bir şeyler olmaya başlıyor ve aralara abur cubur almaya, egzersizleri atlamaya ve motivasyonlarını düşürmeye başlıyorlar. Sonra bir de bakıyorlar ki yaz gelmiş ve değişen hiçbir şey olmamış. Neden mi? Çünkü onlar inanılmaz bir enerjiyle başladıkları yolculuğun ikinci haftasında yavaşladılar ve atmaları gereken adımları atmadılar. Senin de aynı hataya düşmeni istemiyorum. Çünkü tam olarak bu hatadan dolayı birçok kişi hoşlandığın kızın geri kazanmalarına ramak kala direkten döndüler. Zamanında benim de yaşadığım gibi.
Artık sen bu önemli detayı da fark ettiğine göre elini tutmasını istediğin o kızı geri kazanmak için önünde engel kalmadı demektir. Kaybedecek zaman yok. Öğrendiklerini hayata geçir ve doğru adımları atmaya hemen başla. Tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.